Bana en yakın olan türbeyle başladık. Bismillah'la. Yöre halkı bu türbeye Şeyh Cüce der. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında da türbe restore edilmiş. Kesme taştan yapılan bu türbe ve içerisindeki Zat-ı Muhterem Şeyh Şucaeddin Hazretleri, üst katı mescid olan, alt katı türbe olan bir yapıttır. Antalya türbeler konusunda oldukça zengin. Antalya'da da pek çok türbe mevcuttur. Bunlardan Ambarlı Dede Yatırı, Şeyh Şuca şu an videosunu izlediğimiz Ahi Kızı Türbesi, Hacı Zeliha Yatırı, İskele Yatırı gibi pek çok yatırlar bulunmaktadır. Gayb ve şahit, makulat ve mahsusat, külliyat ve cüziyat, büyük küçük sükût ve istikrar, hareket ve sükûn, hayat ve memat. Hasıl olmuş olacak gizli, açık her şey bütün tafsilatı, bütün incelikleriyle gayet açık ve tebeli bir kitaptadır her şey. Yani ilm-i ilahide veya levh-i mahfuzdadır. Hem müfredatı hem silsile-i nizamat ve indallah malum ve mazbuttur demiş Elmalılı Hamdi Yazır. Duvar üzerine işlenmiş olan türbenin çevresini dolaştığınızda görülecek olan üç tane kitabe var. Kitabelerden kapının hemen yan tarafındakinde Türkçe tercümesi şöyle. Evliyanın öncüsü Hazreti Sultan Şüca. Allah kabrini nurlandırsın. Seven Bali Beyoğlu Kasım Bey bu binayı Hicri dokuz yüz yirmi bir yani bin beş yüz on beş tarihinde Sultan Beyazıt'ın oğlu Selim'in saltanatı zamanında yapılmış, imar edilmiş yani. Bu türbede de pek çok kişi bereket, aile huzuru, evlenmek için, giden sevgilinin geri dönmesi için Yasin-i Şerifler okunur. Adaklar dağıtılır. Şeyh Şuceeddin olduğu gibi diğer namı değer Şeyh Cüce ve kardeşi Şeyh Mehmet'ten bu isteklerini vatandaşlar gelir sıklıkla talep ederler. Ben de sizler için pek çok Anadolu'nun değişik yerlerindeki türbelerde sizin dileklerinizi köprü olmaya çalışacağım.